Büyük depremin üzerinden yirmi ay geçti. Burası Cemal Gürsel Mahallesi. Malatya Cemal Gürsel Mahallesi'ndeki konteynerler. Malatya İsmet Paşa Caddesi. İleride minaresi görünen Paşa Köşkü Camii bin dokuz yüz altmış beş yapımı. Buradan Tecde, Barguzu, Çırmıhtı, Kündübek, Banazı, işte o bağ köylerine gidiliyor o cadde. Arkamda Kuyuönü Mezarlığı var. Şöyle dönersem.
Şu yeşillik, köşedeki yeşillik Kuyuönü Mezarlığı'nın başlangıcı. Batıya doğru uzanıyor. Buralarda hem zemin sağlam hem de yapılar sanırım sağlam olduğu için yıkım az. Şu ileride Kemal Özalper İlk ve Ortaokulu var. Onun karşısına bir bina yıkılmış. Kemal Özalper'in hemen batısındaki Doğan Değirmeni yıkıldı. İleride birkaç bina daha var yıkılan. Ama iç kısımlarda var tabii ki. İleride sağda Kuyuönü Mezarlığı'nın güneyinde beş evler var. Bilinen yerler bunlar. Yok, güneyi değil, kuzeyinde. Yani benim sağımda. Kuyuönü Mezarlığı'nın güneyinde Cemal Gürsel Mahallesi var. Malatya Antepli Sokağı. Bilinen yerlerden işte büyük baharatçı var. Şöyle döneyim çarşıya doğru. Şu postanenin, yıkılan merkez postanesi önündeki çeşmenin kubbesi görünüyor buradan. Şu araç olmasaydı. Sağda büyük baharatçı var. Ve bilinen Derme İlkokulu. bin dokuz yüz yedi yazıyor.
Trahom merkezi olarak açılmış bura. Daha sonra ilkokula çevrilmiş. Bu tarihi kapı. Zaten bir tek tarihi kapı kaldı. Başka bir şey kalmadı. Yıkıldı. Şimdi böyle bir işletme açılmış ama yeme içme üzerine çorba köfte bulunur yazıyor. Konteyner koymuşlar. Tescil edilmiştir diyor. İşte kalmış. Başka da kalan bir şey yok. Moloz tarlası olmuş Derme İlkokulu. Böyleydi. İleride sonradan yapılan bir eğreti bina var. Kitap oku, geleceğine doku yazmışlar. Ana sınıfı gibi arkasında da iki tane kabin var, tuvalet. Herhalde duvar resimlerinden ana sınıfı olduğunu tahmin ediyorum. Bir tek o kalmış. Şuradan işte Paşa Köşkü'ne, Cemal Gürsel'e giden minibüsler var. Hala durak aynı. Değişmemiş. Ha, Gonca var burada. Bilinen mağazalarda. Dermenin hemen doğusunda bir işhanı vardı. Adını hatırlayamıyorum şu anda, o da yıkıldı. Saat dokuzu geçiyor. Büyük Baharatçı kapalı. Kapanmış mı acaba?
bin sekiz yüz yetmiş sekizden beri aradığınız her şeyi yazıyor. Evet, şurada da Galeriya İş Merkezi var. Burada Ballıoğlu İş Merkezi'ymiş.